Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Uygur çocuklar tutsak babalarını özlüyor. Doğu Türkistan'daki paramparça olan birçok ailenin geride bıraktığı öksüz çocukların feryadı sosyal medyaya yansıdı. Dayanılmaz ve ağır baskı altında yaşayan Doğu Türkistan halkı, Çin Komünist Partisi tarafından etnik ayrımcılık, keyfi tutuklama, hor görme, asimilasyon ve zorunlu kısırlaştırma başta olmak üzere sistematik soykırım uygulamalarıyla milletçe yok ediliyor. Durum uluslararası toplumda güçlü ve şiddetli kınamalar, eleştiriler ve yaptırımlarla karşılık buldu. Fakat bir kısım ülkeler tarafından görmezden gelinirken Çin halihazırdaki soykırım politikalarını gevşetmiyor. Doğu Türkistan'da birçok aile parçalanmış, yok edilmiş ve tüm iletişim olanaklarından mahrum bırakılmış halk ne dış dünyadaki akrabalarından ne de yanı başındaki yakınlarından haber almakta zorlanıyor. Kamp tanıklarının paylaştığı Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerinde küçük bir kızın babasının fotoğrafını göstererek öperken arka planda çalan "Babamı görmek istiyorum, yanağını öpmek istiyorum, ayak tozunu gözüme sürmek istiyorum" şarkı eşliğiyle toplama kamplarında veya cezaevinde işkence görmekte olduğu tahmin edilen babasına duyduğu özlemini ifade ettiği yansıtılıyor. Beş yıl sonra yeniden bir araya geliyor notu düşen diğer bir görüntüde ise genç bir Uygur karı kocanın birbirine sarıldığı an kaydediliyor. Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre işgalci Çin hükümeti Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında en az iki milyondan fazla Uygur Türk'ünü rızası dışında zorla tutuyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise sekiz milyon insanın dönüşümlü olarak kapatıldığını doğruluyor. Şu ana kadar Birleşmiş Milletler yetkililerinin ve uluslararası örgütlerin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini sürekli olarak reddeden Çin, kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yapıyor. Ancak Çinli yetkililer uluslararası toplumun baskısı sonucu toplama kamplarının çoktan kapandığını ve sözde kursiyerlerin yüzde doksanının evine döndüğünü iddia ederek kamuoyunu yanıltmaya çalışıyor.
Çin'den soykırımı tanıyan Belçikalı milletvekillerine yaptırım. Amerika'nın Sesi V B O'nun bildirdiğine göre Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian on altı Haziran'da Pekin'de düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtlarken Belçika parlamentosunun Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı uygulamalarını soykırım olarak tanımasına ilişkin Çin'in egemenliğine ve çıkarlarını ciddi şekilde ihlal etmek suçlamasında bulunurken Çin'in Belçika parlamentosuna ilgili teklifi sunan milletvekili Samuel Kogolati'ye yaptırım uyguladığını açıkladı. Belçika'daki Çin Büyükelçiliği Sözcüsü de Belçika Dışişleri Komitesi'nin soykırım kararının hemen ardından Belçika Parlamentosu Dış İlişkileri Komitesi hakkında kasıtlı olarak Çin'e saldırdı diyerek açıklama yapmıştı. Son yıllarda başta batılı ülkeler olmak üzere birçok devlet Pekin'in bölgedeki insan hakları ihlallerini kınıyor. Mart ayının sonlarından bu yana Çin'in yaptırımlarının hedefi olan Avrupalılar arasında yer alan Belçikalı milletvekili Samuel Kogolati, Belçika parlamentosunun Çin'in işlediği insanlık dışı soykırım suçunu tanıması için önerge sunmuştu. Belçika Dışişleri Komitesi, Doğu Türkistan'da Müslüman Uygurlara karşı ciddi bir soykırım riski uyarısında bulunan önergeyi oy birliğiyle kabul etti. Kogolet'in verdiği demeçte Dış İlişkiler Komitesi'ndeki oylamadan çıkan sonucun bir Temmuz'da Temsilciler Meclisi'ndeki genel kurul toplantısında oylanmasını beklediğini söyledi. Ayrıca soykırım ana metinde her ne kadar hafifletilse de bu oylamanın birkaç ay önce tahmin edilemeyen tarihi bir gelişme olduğunu vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri iki bin on dokuzun sonlarında Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'daki Uygurlar da dahil olmak üzere yerli halklara yönelik terörist politikalarını soykırım olarak tanıdığını açıkladığından beri Kanada, Hollanda, Birleşik Krallık, Litvanya ve Çek Cumhuriyeti parlamentoları da benzeri yasa tasarısını kabul etti. Belçika milletvekilleri ve önergenin yazarları, Belçika'nın Uygurlara karşı devam eden insanlığa karşı suçları soykırım olarak tanıyan dünyadaki yedinci ülke olduğunu ifade ediyor. Avustralya'dan zorunlu çalıştırmayı önleyecek adım. Avustralya Senatosu Dış İlişkiler, Savunma ve Ticaret Komitesi tarafından hazırlanan bir raporda zorunlu çalıştırma mallarının ithalatını kısıtlaması için blockchain teknolojisinin kullanılması önerildi. Çin'de Doğu Türkistan'daki Uygurlar tarafından üretilen malların ithalatına odaklanan bir yasa değişikliğiyle ilgili Avustralya Senatosu Komitesi tarafından hazırlanan raporda zorunlu çalıştırma mallarının ithalatını kısıtlamak amacıyla blockchain teknolojisinin kullanılması ve ülkenin son gümrük değişikliği yasasının incelenmesi, mevzuatın genişletilmesinden sınır güvenliğinin güçlendirilmesine kadar on dört öneriye yer veriliyor.
Rapor bu öneriler arasında tedarik zincirleri boyunca malların kaynağını izlemenin önemini de vurgularken, izotopik etiketleme ve mikrobiyom takibi ile birlikte blockchain teknolojisi şirketlerin ve ülkelerin tedarik zincirlerini daha iyi izlemesini sağlayabilir ifadesinin altı çiziliyor. Bağımsız Senatör Rex Patrick, Aralık ayında ülkenin bin dokuz yüz bir tarihli gümrük yasasını değiştirmeyi amaçlayan gümrük değişikliği yasasını sunmuştu. Değişiklik özellikle de Çin esareti altında zulüm gören Doğu Türkistan'daki Uygur nüfusu tarafından üretilen malların ithalatına odaklanıyor. Tasarı onaylandığı takdirde Avustralya, Çin'de zorla çalıştırılan Uygurlar tarafından üretilen malların ithalatını yasaklayacak. Patrick raporlarla ilgili olarak özellikle de Çin'de Uygur halkını zorla çalıştırma yoluyla üretilen malların ithalatını önlemek için çok yönlü ve güçlü tavsiyeler sunan bu önemli soruşturmanın sonucundan çok memnunum açıklamasını yaptı. Avustralya'nın Çin'le ilişkileri son birkaç yılda geriledi. Sebepleri Çin virüsünün yayılmasından Çin'in Avustralya'ya ihracatına yönelik tarifelerine ve Çin'in etnik Uygur nüfusuna yönelik muamelesine kadar uzanıyor. Avustralya insan haklarını desteklemek için blockchain teknolojisinin kullanılmasını düşünürken, teknolojinin finans alanında kullanımı konusunda hala kararsız. Macaristan hükümeti Çin Üniversitesi için arazi hibe etti. Amerika'nın Sesi video haberine göre on beş Haziran'da Macaristan parlamentosu devlete ait arazilere başkent Budapeşte'deki Çin'in Fudan Üniversitesi'nin inşası için arazi hibe edilmesi projesini onayladığı bildirildi. Bilgilere göre parlamento Tuna Nehri'nin iki yakasındaki dört araziye Şangay Fudan Üniversitesi okul planlama fonuna hibe etme kararı verdiği öne sürülüyor. Şangay Fudan Üniversitesi ile bu yıl Nisan ayında imzalanan okul inşaatı sözleşmesine göre yeni okulun iki bin yirmi dört yılında tamamlanıp hizmete açılması bekleniyor ve altı binden fazla Macar ve yabancı öğrenciye eğitim verilmesi planlanıyor. Muhalefet gruplar kararın yanlış olduğunu ve yürürlükten kaldırılmasını savunarak iki milyar dolarlık okul bölgesinin Macar eğitim sistemine zarar vereceğini düşünüyor. Ayrıca Çin'in Budapeşte'deki konumu Macaristan ve Avrupa Birliği'ndeki etkisini arttırmaya yardımcı olacağından endişe ediyor. Bu ayın başlarında Macaristan'ın başkenti Budapeşte Belediye Başkanı Çin'in insan hakları ihlallerini protesto etmek için Fudan Üniversitesi'nin kampüs çevresindeki birkaç caddeyi Şehit Uygur Caddesi, Dalai Lama Caddesi gibi isimlerle yeniden adlandırarak tepkisini göstermişti. Ayrıca yüzlerce sivil halk Çin Üniversitesi'ni istemeyeceğini ifade etmek için yürüyüş yaparak başkentte sokağa dökülmüştü. Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.